Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle beraber Undertale'a devam ediyoruz. Bu bizim 3. bölümümüz ve bakalım 3. bölümde başımıza neler gelecek. Bir teyzemiz vardı biliyorsunuz ki. Bakalım bu teyzemiz, yani güvenmeli miyiz ona yoksa güvenmemeli miyiz? Bunu bu bölümde umarım çözebiliriz. Hadi o zaman başlayalım. Yine bir kayıt ettiğime emin oldum ve kokuyu alıyor musun? Sürpriz. Evet, teyze bizim için arkadaşlar 2. bölümde bir turta yapmıştı hatırlarsanız bizim için ve çok mutlu olmuştum. <laughs> Bunu biliyorsunuz zaten. İşte burası. Evet, şimdi bize odamızı gösterecek. Bizim odamızı. Burası bizim odamız diyecek. Kendi evindeymişsin gibi davran. Yalnız ışık hızıyla gitmedi mi teyzemiz? Bu arada arkadaşlar size güzel bir haber vermek istiyorum. Ne olur Twitch'e başla, Twitch'e başla diyen arkadaşlarımız oldu ve çok yakında Twitch'e başlıyorum. Twitch'te yayınlar yapmaya haberiniz olsun arkadaşlar. Bu küçük bilgiyi de size şimdiden verdim ve oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi bakalım. Öncelikle bu diğer odalarda neler var? Burası kimin odası? Teyzenin odası mı acaba? Yer altındaki bitkilerle ilgili. <laughs> Teyzemizin çok saçma sapan ilgi alanları yok mu yalnız? Yani böyle. Yer altında yaşayan <laughs> teyzemizin çorapları var. <laughs> İşaretli bölümü okuyacak mısın? Evet. Neden bir iskelet arkadaş edinemez? Çünkü can dostu bulmak zordur. Teyzemizin yani kafasındaki <laughs> teyzesel dönüşümleri merak ediyorum gerçekten. Aa, o odaya giremedik. Acaba bu odada ne var? Ben şu anda bu odayı çok merak ettim. Yani o odada ne var ve biz neden o odaya giremiyoruz? Bunu harbiden çok merak ettim arkadaşlar. Bu tarafa, ha, burası geldiğimiz yer. Aha teyze, yakaladım seni. Ay şöminenin güzelliği peki. Bakıyorum da uyanmışsın. Uyandım teyze, uyku tutmadı. Ya baksanıza, aslında güvenilir birisi bence. Hep bir öğretmen olmak istemişimdir. Ya şaşırtıcı gelmedi, evet yani.
Yalnız bu teyze de çok enteresan konuşuyor. Hani burada kaldığın için çok mutluyum falan, böyle bir ufaktan bir baskı hissediyorum sanki. Yani teyze her zaman burada yaşamayacağım herhalde. Ya teyzenin küçük mutfağı peki? Evet yani büyük tabii ki. Büyük turta. Çantamıza koyalım böyle azar azar yeriz yani. Arabada falan yeriz. <laughs> Teyze bir şey söyleyeceğim sana. Ben hep bu evde yaşamayacağım herhalde değil mi? Yani beni bu eve hapsetmezsen herhalde diye düşünüyorum yani. Öyle yapmaz herhalde. Biraz ısınayım sobanın önünde. Hayır. Heh, aynen teyze, harabelerden nasıl çıkarım yani? Hep burada yaşamayacağım herhalde. Oo, aga be, teyzenin işine gelmedi yalnız bu durum. Teyze harabelerden nasıl çıkarım? Teyze. Sizin tabirinizle kuzu ama benim tabirimle teyze. Arkadaşlar bak bu var ya bizi bayağı salmayacak. Ben size söyleyeyim bak. Ben öyle bir şeyler hissetmeye başladım bayağı bir. Hani konuyu değiştiriyor yani. Ne zaman hani buradan gitmek istiyorum falan desem ya da harabelerden nasıl çıkarım desem kadın konuyu değiştiriyor yani. Burası neresi? Evet aynen. Yer altının geri kalanına gitmek için tek çıkış orası. Orayı yok edeceğim. Ne? Bir daha hiç kimse beni terk edemeyecek. Arkadaşlar bu teyze bizi salmıyor. Bak gerçekten kalbim temiz. Yemin ederim doğru hissetmişim yani. Geliyorlar sonra gidip beni terk ediyorlar, ölüyorlar. Ama teyze senle burada böyle pinekleyemem yani, evin içinde ölene kadar burada yaşayamam herhalde. Hayır ben devam ediyorum teyzenin yanına. Teyze yapma. Evet seni durdurmaya çalışıyorum. Bu bizim son uyarımızmış. Ne yapacaksın teyze? Yani seni de seviyorum aslında. Senin bana bir zararın olmadı şu ana kadar kuzu teyze. Ama yani burada da kalamam. Ne yapacağız? Seninle mi savaşacağız? Ay yok artık. Bize savaş açtı. Ya aslında gitmemizi istemediği için savaş açtı. Yani gidersek eğer başımıza bir şey gelir diye. Teyze ben sana savaşamam ki. Büyüklere kalkmaz.
Bayağı teyze bize savaş açtı şu an yani. Harbi harbi şu an. Canımız 19'da. Teyze bence konuşup anlaşabiliriz. Yani konuşalım. Hiçbir <laughs> sohbet konusu aklıma gelmemiş. Ya bu nasıl oyun? Bu nasıl oyun? Teyze ne yapıyorsun? Büyülü bir saldırıya hazırlanıyor. Ay yandık, yandık arkadaşlar. Bak şu an ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Biz burada böyle ne yapıyorsun ya? Teyze ne yapıyorsun? Yok artık. Derin bir nefes alıyor ve son hamlesini yapıp bizi herhalde... Teyze beni sal. Teyze senin beni salman lazım. İlla seninle savaşmak zorunda bırakma bence beni. Ya arkadaşlar. Bu arada bu oyunun farklı farklı sonları varmış. Bunu da sizin yorumlarınızdan gördüm, okudum ama biz hangi sonu yaşayacağız? Ne yapacağız? Nereye gidiyoruz? Başımıza neler gelecek? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Teyze illa savaşayım mı sen de yani? Bunu mu istiyorsun? Çıkasım yok yukarıya. Acaba yukarı çıkıp böyle bir şeyler araştırıp teyzeyi yenebilmenin falan bir yolunu bulabilir miyiz mesela? Hani ansiklopedi falan vardı teyzenin odasında. Ay ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Biz bir kendi odamıza gidelim. Ya bir saniye dur. Buradan bir yol olacağını sanmıyorum. Yani buralar daha eski bölümlerdi. Bir kere denemek istiyorum. Belki buralardan falan bir yeni bir yol falan açılmıştır. Bir şey olmuş ama yok. Hayır, hiçbir şey yok. Her şey olduğu gibi yani. Hiçbir gelişme yok arkadaşlar. Ne yapacağız biz? Ya gördün mü? Son anda bir şeyle karşılaştık. Hemen şey yapalım. Kaç butonu vardı? Kaç butonuna basıp biz kaçalım arkadaşlar. Biz gidelim o zaman salona doğru bir gidelim. Salonda bir kaçış yolu bir şey bulmamız lazım bizim. Yani şu anda bayağı evde hapis kaldık ve teyze gitmemize izin vermiyor. Öncelikle teyzenin odasından başlamak istiyorum. Bu tadilatta olan... Ya çok tatlı. İlk defa oyunda ayna gören ben.
İşte bu tadilatta olan odayı acaba kapalı olan odayı açmak için bir anahtar falan bulmamız lazım olabilir mi bilmiyorum. Buralarda bir keşif yapacağım, evet. Şu anda buralara bir keşif yapacağım. Ansiklopedi tamam, bir şey yapamıyoruz ama başka bir şey. Su sosisleri, Allah'ım bu nasıl bir oyun? Kesinlikle 2 kişilik yataktan daha büyük. Katılıyorum ya. 3 kişilik bile olabilir. Teyze herhalde böyle bitkilerine sarılıp falan uyuyor yalnızlıktan. İpucu, ipucu, ipucu. Burada var mı ipucu? Eskimiş sıradan bir kova. Salyangozlarla dolu. Ya psikopat teyzemiz var bizim. Yani bu odada bizim odamızda ama bu odada da hiçbir ipucu bulacağımı zannetmiyorum. Çünkü burası zaten benim odam. Burada nasıl son çarem kaldı arkadaşlar. Son çarem bu salon. Eğer bu salonda da bir şeyler bulamazsam buralara baksak. Mecburen galiba teyzeyle savaşacağız. Yani başka bir yol aklıma gelmiyor benim. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum vallahi, mecburen teyzeyle savaşacağım. Yani başka daha ne yapabilirim? Bir yerleşme çabaları içerisindeyim şu an. Oba ya bu teyze. Evet. Tamam, hazırladım kendimi. Hazırlıyorum. Hazır hissetmem lazım. Hazır olmak zorundasın Dilek. Teyzeyle savaşacağız. Canım da 5 ya. Uf. Teyzeyle savaşacağım arkadaşlar. Ya teyze senin için en iyisini bilir diyor. Aslında bak çok yavaş hareket ediyor teyzenin saldırıları. Yani sanki bize zarar vermek istemiyormuş. Canım 3 kaldı. Teyze sen de son kez bir daha konuşuyorum. Konuşamadım. Of, 2 canım. Artık ne oluyorsa olsun arkadaşlar. Ben... Ya ne yapıyorsun? Sopayı fırlatıp geri alıyorsun falan. Bakar mısınız? Teyze aslında bana bilerek yenilecek galiba. Saldırıları bana doğru gelmedi. Tamam, savaşıyoruz arkadaşlar. Başka bir çarem yok. Umarım hiç değmem, hiç değmem. Sakın bak, canın 2 tamam. Şimdi bir kere şimdi savaş diyeceğim artık. Evet. Artık savaş diyeceğim ve arkadaşlar ama savaşasım da yok. Hiç yani basasım bile gelmedi o tuşa. Savaşasım da yok.
Zaten o da savaşmak istemiyor benimle. Ya hiç basasım gelmiyor tam ortadaki tuşa. Ona zarar vermek istemiyorum. Baksana, beni kovalamıyor bile saldırı şeyleri. Ya mecburen artık basıyorum arkadaşlar. Yine bana zarar vermek istemiyor. Bakın ben bu sağ köşedeyken bana değmiyorlar. Teyze kusura bakma, benim başka bir çarem kalmadı. Yani başka yapabileceğim bir şey yok. Büyük ihtimalle sana saldıracağım. Ne kadar enteresan ya oyun. Artık basıyorum, evet. Oo, bayağı da vurduk yalnız. Şimdi ben bu teyzeyi yenersem harabelerden ileri doğru gidebileceğim. Ama bu sefer ne olacak? Teyze gitti. Teyze bir daha olmayacak mı? Teyze gidecek mi tamamen? Ölecek mi? Bağlanmaya başlamıştım ben bu teyzeye. Oo, bayağı bir vurduk ya. Bir vurmalık canı kaldı. Vallahi bir vurmalık canı kaldı arkadaşlar. Teyze sen de beni eve hapsetmeseydin ama. Ama hayır, gitti teyze. Of dedi. Ne çok duygulandım. Düşündüğümden güçlü çıktın. Beni dinle küçüğüm. Hala bak iyi davranıyor. Bu kapının ardına geçersen gidebildiğin kadar yürü. Tamam. Sonunda bir çıkışa ulaşacaksın. Hala bize iyilik yapmaya çalışmıyor mu? Baksanıza. Ya başımıza neler gelecek bu oyunun ilerleyen bölümlerinde. Planları başarılı olmamalı. Tamam. Kendime elimden geldiğince dikkat etmeye çalışacağım. Uslu dur, olur mu? Arkadaşlar teyze ölüyor galiba. Ya duygusal yoğunluk yaşıyorum. Ya hayır ya. Başka bir çarem yoktu arkadaşlar. Ya kalbi kırıldı. Of, teyze artık yok arkadaşlar ya. Yani bize bu bölüme kadar 2 bölümdür yardım eden teyzemiz. Bütün morallerim bozuldu şimdi benim. Bozulmasın da ne olsun yani. Uf, o kadar moralim bozuldu ki videonun sonuna gelesim geldi yani. Teyzenin bir zararını görmemiştik, anladınız mı? Bundan sonra benim kim yanımda olacak? Bana kim yardım edecek? Bana kim önemli bilgiler verecek hayatta kalmam için? Bu çiçekse bu çiçeğe hiç güvenmiyorum. Bu çiçek psikopat yani. Rahatsız bu çiçek ya. Önce böyle dost gibi görünüyor, sonra böyle değişik değişik hareketler yapıyor.
Bak işte ya. Yaşlı cadaloz kuralları yıkabileceğini Ya sen benim teyzem hakkında nasıl konuşuyorsun? Senin yapraklarını kopartırım papatya. Tipe bak ya. Kendini bile kurtaramadı da. Ya git yıkıl karşımdan ya. Gıcık oldum şuna. Arkadaşlar ben yavaş yavaş videonun sonuna gelmek istiyorum. Çünkü teyze gidince gerçekten çok üzüldüm. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bitmemiştir herhalde oyun. Videolarıma like ve yorum atabilirsiniz. Bunlar beni çok mutlu eden şeyler ve ihtiyacım olan şeyler. Bitmemiş oyun. Devam edeceğiz o zaman. Kısa zamanda 4. bölümden devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.